Merhabalar. Öncelikle 23. IBANESS Kongresi'ni düzenleyen komiteye teşekkür ederiz. Bizim çalışmamız kamu politikalarının şirketlerin iş stratejileri üzerindeki etkileri hakkında. Çalışmanın kapsamı kamu politikaları, ekonomik ve sosyal hedeflere ulaşmak amacıyla devlet tarafından belirlenen kurallar ve uygulamaları kapsamaktadır. Şirketlerin karar alma süreçlerinde kritik bir rol oynayan kamu politikaları onların iş stratejilerini hem olumlu hem de olumsuz yönde etkileyebilecek geniş bir etki alanına sahiptir. İş dünyası üzerinde önemli etkileri olan kamu politikalarının neler olduğunu veren çalışmanın giriş kısmından sonra kamu politikalarının önemine ve işleyişine temel gerekliliklere bakış veren bir başlık. Temel kamu politikalarının şirket stratejilerine etkilerinden sonra sonuç kısmı ile çalışma bitecektir. Kamu politikaları hem çok yönlü bir süreçtir hem de birçok türü bulunmaktadır. Bunların belli başları çevre politikası, maliye politikası, para politikası, sosyal politika, sosyal güvenlik politikası, tarım politikası gibi, istihdam politikası, dış politika, ulusal güvenlik politikası gibi aklımıza gelen her sorunlu alanda olabilir. Bunlara şirketlere yönelik olanları şu başlıklarla toplanabilir. Düzenleyici çerçeveler, kamu harcama ve yatırımları, ticaret politikaları, teşvikler, vergisel düzenlemeler, iklim politikalarına yönelik çevresel standartlar ve dijital dönüşüm gibi. Düzenleyici ve denetleyici, teşvik edici veya maliyet artırıcı özelliklere sahip politikaların bazıları rekabet avantajı sağlarken bir kısmı da aşırı regülasyon ve yüksek uyum maliyetleri gibi özellikleri nedeniyle şirketlerin esnekliğini sınırlayabilir. Bu nedenle kamu politikalarının şirket stratejilerine etkileri dengeli bir yaklaşımla değerlendirilmeli. Politika yapıcılar, yürütücüler ile şirketler arasında sürekli bir diyalog sağlanmalıdır ki amacına başarıya ulaşabilsin. Burada kamu politikalarının bu anlamda statik olmadığını, iş hayatının o dinamikliği içinde politikaların e, dizayn edilmesinde proaktif yaklaşım gösterilmesi gerekir ki şirketlerin zorlukları aşmalarına, fırsatları yakalamalarına olanak sağlayacak politikalar oluşturulabilsin. Kısaca ifade etmek gerekirse iş dünyası üzerinde önemli etkileri olan kamu politikaları liderlik ve girişimcilikten çalışan katılımı ve gelişimine kadar iş stratejisinin çeşitli yönleri üzerinde derin etkileri olan faktörlerdir. Şimdi de kamu politikalarının önemine ve işleyişinin temel gerekliliklere bakacak olursak, amaç dediğimiz gibi toplum refahının iyileştirilmesi adına devletin koymuş olduğu kanunlar, düzenleyici tedbirler ve müdahaleler kamu politikaları olarak adlandırılmaktadır. Kamu politikalarının başarısında aslında bireylerin davranışlarını ve tercihlerinin anlaşılmasına bağlı düzenleme anlamında davranışsal iktisadın da artık kullanılmaya başladığını görmekteyiz. Ülkeler uyguladıkları politikaların daha başarılı olabilmesi için birçok değişkeni birlikte değerlendirilmesi gerekir. Kamu politikalarının oluşturulması sürecinde merkeze insanı almak büyük fark yaratmaktadır. Davranışsal kamu politikaları sayesinde artık kamu yararına yönelik uygulamalarda bireylerin kanıtlara dayalı politikalar geliştirmektedir. Kamu politikalarının davranışsal öğelerle yeniden tasarlanırken mevcut politikaların iyileştirilmesi için öneriler getirilebilir ya da ilgili politikalara yönelik ortaya çıkabilecek tepkileri en aza indirmek için açıklamalar da bulunulabilir. Dinamik hayatın içindeki bu ortama uyum sağlama anlamında politikaların dinamik doğasına kamudaki yöneticilerin de bu durumu okuyabilip politikaların geliştirilmesinde gerçekçi senaryoların, politikaların oluşturulabilmesi için bu kapasitelerin gerek bürokratlarda gerek ilgili süreçlerde olması beklenmektedir. Devletin devreye aldığı veya eksik yanlış aldığı kamu politikalarıyla iktisadi hayata doğrudan müdahale etmesi neticesinde ortaya çıkan kamu politika bu müdahale araçları olarak kamu politikaları tabii ki bazen makroekonomi, yani bazen olumlu bazen olumsuz sonuçlarda sebep olabilir. Kamu politikasının ekonomik olan ve olmayan özgürlükler arasında ve ayrıca politik özgürlük ile gelir ve servetin eşit dağıtımı arasında denge kurmayı başarması için onun adil, doğru, tarafsız ve yerleşik çıkarlara hizmet etmiyor olarak görülmesi gereklidir. Ki o zaman kapsayıcı bir politik mutabakat inşa edilebilir ve kanunen eşitlikçi bir kamu politikası için kamu desteği kazanılabilir. Kamunun bu desteği kazanmasına ve yönlendiriciliğin kapsayıcı bir şekilde ekonomiye ve onun önemli unsuru olan şirketlere yansıyabilmesi için kamu belirli sektörleri, üretici ve tüketicileri korumak amacıyla politikalarını oluşturmalıdır.
Bu kapsamda kamu politikalarının oluşturulması kadar işleyişinde etkililiğin artması, kamunun yönlendiricilerinin kapsayıcı bir şekilde devreye girmesine bağlıdır. Yani bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumların çalışması, kurulların oluşturulması kadar çalışması gerekmektedir. Çünkü piyasalar katılımcıların yolsuzluk ya da rekabet karşıtı davranışlar içerisine girmesi halinde çöker. İşlem maliyetlerinin teknolojik ve diğer parasal olmayan dışsallıkların içselleştirilmesini engellemesi halinde de çöker. Ayrıca eksik bilginin etik tehlikeler ve olumsuz seçimlere yol açması halinde de çöker. Dolayısıyla sistemdeki dönüşümün sağlanabilmesi için temel koşullar Acemoğlu ve Robinson'a göre mülkiyet haklarını hayata geçiren, eşit rekabet şartları sağlayan ve yeni teknoloji ve becerilere yatırım yapmayı teşvik eden kapsayıcı ekonomik kurumlar olmalıdır. Bu şimdiki başlıkta kamu politikalarının işleyişindeki gereklilikleri verdikten sonra, yani kamu politikalarının etkin işleyişi için şirketlerin kurumsallaşma süreçleri yerine getirmesi gerekmesi kadar şirketlere izin verirken şu şirketlerin hem maddi hem beşeri sermaye olarak yeterlilikleri var mı gibi soruların cevaplarını verecek yerel organizasyonlar oluşturması lazımdır. Yani şirketlere yönelik kamu politikalarının belirlenmesinde yerelden, sahadan bilgi alınmasının bunlara göre iyileştirme yapılabilmesi için gerekli olan otoritenin, yani yerel otoritenin gelen bilgiler. Bu yerel otorite hem şirket kuruluşlarının izini veren özellikle olacak hem de o bilgilere göre de politikalar geliştirebilecektir. Buradaki öneri şöyle olabilir. Otorite veya komisyon tüm tarafları kapsamalıdır. Yani sahadan gelen bilgiler. Ticaret odalarında ve veya ticaret sicil müdürlüklerinde oluşturulacak bu komisyon kurumsallaşmanın temellerini atıyor olma bilinciyle çalışmalı. Komisyonda Rekabet Kurumu'ndan, TÜRKAK'tan, Vergi Dairesi'nden, Ticaret Odası, ilgili Meslek Komitesi'nden, Tüketici Koruma Derneği gibi. Yani şirketlerin tüm paydaşlarını temsil eden kişilerin, gerçek ve tüzel kişilerin yer alması gerekmektedir ki Ulusal Sürdürülebilir Kalkınma Koordinasyon Kurulu bünyesinde oluşturulabilecek yerel komisyonlar şirketlerin sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yönelik çalışmalara sağlanabilsin. Bu amaçlara yönelik teşvikler verilebilsin.
Temel kamu politikalarının şirket stratejilerine etkileri boyutunda aslında iyi bir kurumsal yönetim uygulamasını destekleyen bir unsur olarak tüm paydaşların menfaatlerini gözeten bir yaklaşım içinde şirket faaliyetlerinin raporlanması da kamu politikalarının veya verilen teşviklerin amacına yönelik olmasını sağlayacaktır. Sahadan gelen bilgiler doğrultusunda. Kamu politikalarının yukarıda ifade edilen sorunları dikkate alarak bürokrasiyi azaltma yaklaşımlarıyla şirket kurmanın kolaylaşması kadar temel gereklilik kriterlerine de işin başına önem verilmelidir. Örneğin izin verilecek şirkete bölgenin ihtiyacı var mı? Evet ise şirket ve yetkililerinin fiziki ve finansal, fiziki, finansal ve beşeri sermayesi yeterli mi? Olmadı. Bunlar var ama bu kriterlere, bu özelliklere sahip şirketin bölgenin ihtiyacı var mı? Haksız rekabet, yıkıcı rekabet oluşmasın ki kamu vergi kaybına uğramasın. Kıt olan finansal sermayenin heba edilmemesi ve adil olmayan rekabet koşullarının oluşmaması için şirket kuruluşunda devlet düzenleyici ve denetleyici mükelleflere hissettirmelidir. Bu sahada şirketlerin kuruluşunda bu sağlanırsa kamu politikalarının yönelik verilen teşvikler de heba olmayacaktır. Herkesi kapsayacak, eşit mesafede olacak bir denetim sistemi hem mükellef haklarını hem de kamu gelirlerini koruyabilir. En önemlisi ülkede kıt kaynak olan her türlü sermaye korunmuş olur. Vergi kaçırmanın alternatif maliyeti yükseldikçe de vergi bilinci otomatik artacaktır. Yani burada şuna vurgu yapıyoruz. Kamu politikaları düzenlenirken aslında nihai olarak kime temas edecekse o temas eden şirketlerin de kapasitelerinin kurumsallaşma ilkelerine göre var mı yok mu'nun kontrol edilmesi gerekmektedir diyoruz. Temel kamu politikalarının şirket stratejilerinin etkileri başlığında ise burada kamu politikaları şekilde görüldüğü gibi 4 adettir. Ekonomi politikaları, çevresel politikalar, sosyal politikalar, ticaret politikaları şeklindedir. Tablonun ilk sütununda yer alan ekonomi politikaları şirketlerin yatırım yapma ve büyüme stratejilerini hem olumlu hem de olumsuz yönde etkileyecektir. Bilindiği gibi yüksek vergi oranları şirketlerin kâr marjlarını azaltabileceği için yatırım kararları ertelenebilecektir. Tersi politikalar yatırımları artırabilecektir. Aynı şekilde bölgedeki altyapı yatırımları şirketlerin o bölgede faaliyet göstermelerine daha cazip hale gelecektir.
İkinci sütunda yer alan çevresel politikalar iklim değişikliği ile mücadele yönelik politikalardır ki şirketlerin çevresel sürdürülebilirlik stratejilerini etkiler. Örneğin karbon emisyonlarını azaltmaya yönelik düzenlemeler şirketlerin yeşil teknolojiye yatırım yapmalarını teşvik edebilir. Dolayısıyla düzenleyici yasalar ve yönetmelikler aracılığı ile şirketlerin sürdürülebilirlik stratejilerini geliştirmelerine katkı vermeyi amaçlayan üretim süreçleri, atık yönetimi, enerji kullanımı gibi başlıklarda yeniden düzenlemeler gerektireceği için maliyet artırıcıdır. Bu şirketlerin, yani politikaların, kamu politikalarının bu çerçevede tahsisi önemlidir kısmına işaret etmeye çalışıyoruz. Üçüncü olarak sosyal politikalar ise şirketlerin insan kaynakları planlaması, yönetimi ve işçi hakları konusundaki stratejisini ifade etmektedir. Bu düzenlemeler de işlerinde daha fazla önlem alınmasını gerektirerek maliyetleri artırabilir. Fakat uyulmaması durumu da alternatif maliyeti daha yüksek yapacaktır. Ve son olarak ticaret politikaları ise gümrük tarifeleri, ithalat ve ihracat kotaları gibi ticaret politikalarıdır ki bunlar gerek şirketleri belki yüksek gümrük duvarları arasında koruma imkanını sağlayacaktır. Sonuç olarak mikro ve makro ölçekte kurumsal kalitenin artırılmasının ekonomik performansı olumlu yönde etkilediği birçok çalışma ile ispatlanmıştır. Bu bağlamda dinamik bir yapıya sahip olan iş dünyasına yönelik belirlenecek kamu politikaları da kurumsal kalitenin arttırılmasını temel hedef olarak görmelidir. Çünkü iş dünyası sürekli sistemik risklere maruz kaldığı için statik bir yapı yoktur. Kamu politikalarının bu dinamik yapıya göre oluşturulması gerekmektedir ki bu proaktif yaklaşım şirketlerin zorlukları öngörmelerini ve fırsatları yakalamalarını kolaylaştırarak kamu politikalarının uzun vadeli uygulanabilirliklerini garanti eder. Tabii ki her seviyede kurumsallaşmanın sağlanabilmesi gerekir. Bu bağlamda Türkiye'de 12. Kalkınma Planı'nda da yer almıştır. Planda katılımcı, kapsayıcı, hesap verilebilir, şeffaf, adil, hızlı, kaliteli, vatandaş memnuniyetini esas alan ve sivil toplumu destekleyecek şekilde bütüncül bir anlayışla sunulması, vatandaşın kamu kurumlarına olan güveninin artırılması amacıyla iyi yönetişim ilkeleri ve kamu yönetiminde dürüst odaklı anlayış benimsenmiştir şeklinde planda yer aldı. Tabii ki bu planda yer alan deklare edilenin içselleştirilmesi gerekmektedir ki kurumsal yapı ve yönetişimin önemi hakkında planda yer verilen bu ifadelerin içselleştirmemesi durumunda aslında kamu politikalarının önemli ölçüde istikrar ölçütü olan finansal istikrar hedeflerine veya fiyat istikrar hedeflerine ulaşmak da kolay olmayacaktır. Özetle kamu politikalarının işlevlerinin hangi kurumlar tarafından yerine getirileceği, aralarındaki uyumun ve yönetimin nasıl gerçekleşeceği, şeffaflık, verimlilik, hesap verilebilirlik gibi ölçütlere saydamlı zor konular üzerinde yoğunlaşması gerekmektedir. Sonuç olarak kamu politikalarının oluşturulmasında şu faktörler unutulmamalıdır. Şirketlerin tüm paydaşların menfaatlerine olacak şekilde iş süreçlerini oluşturulması, etkin iç kontrol sistemlerini kurmasının ve işletilmesinin sağlanması, doğru, güvenilir ve zamanlı muhasebe bilgilerini üretecek sistemin kurulması, çalışanlar arasında iş barışına yönelik düzenlemeleri de dikkate alan koordinasyonun sağlanması. Bu temel gerekliliklerin şirketlerde oluşturulması sayesinde hem kamu politikaları kaynak israfına yol açmadan amacına uygun olacak şekilde belirlenebilecek, hem de şirketler geleceğe yönelik adımlarla yürümeleri mümkün olacaktır.